Şeyde ziyaret edecek. Ziyaret Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki şeylerinde, odalarında ziyaret olacak. Yani parti genel merkezinde falan olmayacak görüşme.
Doğru, parti tam odalarında mı olacak? Tamam.
Odalarında olacak. O kadar da hani o kadar da değil falan herhalde dediler, tahmin ediyorum.
Yani
Kitlelerinin en azından belirli bir kesiminden falan şey yaptılar, korktular.
çok şaşırmıyoruz. Beklenti buydu.
Evet, dediğin doğru yani hani beklenti buydu, gereğini yerine getiriyorlar. Yani hani bu Şer İttifakı ki artık öyle olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz.
Kılıçdaroğlu da görevini tamamlıyor böylece. Son görevini tamamlıyor.
Şer İttifakı'nın ülkeyi nereye götürmeye çalıştığı aşikar. Cumhurbaşkanı adaylığı noktasında kimleri kimleri yedi bitirdi Kemal Kılıçdaroğlu.
Görev hitam etmiştir.
Dediğim gibi belli bir misyonu var ki öyle anlaşılıyor.
Tabii. Tamam.
PKK'yı da bu ülkenin başına yeniden bela edecekler seçimi kazanırlarsa, bunu da zaten sinyallerini veriyorlar. Çünkü bunun demokratik siyasetle, bunun ülkenin kalkınması ve işbirliğiyle, bunun Türkiye'nin 2053-2071 vizyonuyla uzaktan yakından alakası yok. İktidara geldiklerinde ülkeyi PKK ile nasıl bölüşeceklerini hangi bakanlığı mesela verecek PKK'ya bu ziyarette? İçişleri Bakanlığı'nı mı vereceksin Sayın Kılıçdaroğlu? Cumhurbaşkanı Yardımcısı Pervin Buldan mı olacak yoksa Cemil Bayık mı olacak? Murat Karayılan mı olacak? Duran Kalkan mı olacak? Herhalde bu görüşmede onların da kararlarını verirsiniz. Yani onların tabii ki ismen bir Cumhurbaşkanı yardımcısı olmaları söz konusu değil ya da onların herhangi bir tanesinin bakan olması söz konusu değil. Ama Selahattin Demirtaş örneğinde olduğu gibi bir anlığına bağımsız bir açıklama yapıp da ya bunlar ödünç oylardır dedikten sonra Duran Kalkan'ın ya da Murat Karayılan'ın hangisi ise hepsi aynı zaten, farklı renkleri sadece, ne demek ondan sonra ödünç oylar, onlar bizim HDP'nin hak ettiği oylardır dedikten yarım saat sonra ya ben öyle demek istememişim, dilim sürçtü, tabii ki bunlar HDP'nin oylarıdır diye bir anlık kendi fikriniz olan bir mevzu PKK'nın o teröristleri tarafından yok öyle bir şey dediğinde kuyruğunuzu bacaklarınızın arasına sıkıştırıp ya ben öyle demek istemedim, ödünç oy demedim falan diyecek kadar da iradeden yoksun insanlarsınız. Bugün elinizdeki o kanın bedelini çekmek üzere cezaevinde gün sayıyorsunuz. İnşallah orada da çürürsünüz yani. Çünkü bu kadar insanın katili olanların Kemal Kılıçdaroğlu iktidara geldiğinde bunu serbest bırakacağım demesiyle ne yapmaya çalıştıkları da aşikar.
Tabii.
Şimdi.